Bizden fındığı belirli bir süre vererek falan tarihte ödeyeceğiz diye veya istediğiniz zaman gelip paranızı alın diye emaneten fındık alındı. Bu fındık alan kişi burayı terk etti. Bir daha da buraya gelmedi. Geldi. Hakkımızı arıyoruz. Fakat muhatap bulamıyoruz. Bize hem bu konuda devletin hem de bizi mağdur eden kişilerin bulunup gereğinin yapılmasını istiyoruz. Yani 6 ay falan vardır. 450 kilo verdim.
Eylül, Ekim, Ekim'den beri sürüştürüyor.
Kardeşim 200 verdi.
Ekim'den.
2 ton veren var.
2,5 ton veren var, 500 veren var. Yani bu sürekli devam ediyor. Ne kadar da devam edeceği belli değil. Şu anda da bize gelen işte firma temsilcisi Eylül sonu itibariyle işte bizle bir şey imzalayacaklar, vekaletname. Tahsis edebilirseler bize vereceklerini söylüyorlar. Tahsis edip etmeyeceklerini de bilmiyoruz. Yani bizim diyeceğimiz, benim diyeceğim bu kadar. Fındık alan değil bak. Bu aldı, firmaya teslim etti. Firmanın temsilcisi onun adına, yani firma adına geldi, burada vatandaşlarla şey yapmaya çalışıyor. Bir sözleşme imzalamaya çalışıyor.
Sözleşme yapacağız.
Yapacağı bu işte.
Kasım ayında verdim fındığımı ben. Annemin fındığıydı. 80 yaşında benim annem. İki büklüm yürüyor. Emekli bir babam var. Diyoruz geliyoruz Kasım'dan beri Aralık'ta gel. Aralık'ta geldik, Ocak'ta gel. Ocak'ta geldik işte Şubat, şu ayın 5'inde gel, onun da gel. Sürekli böyle bir öteleme oldu. Sonra da biz işte bu fındık mağdurları adına ulaştığımız farklı ilçelerde de var. Vakfıkebir, Tonya, işte Çarşıbaşı, buralarda da insanlar hepsi buraya gelip vermiş. Grubumuz var. Geliyoruz, kaçmış burayı gece yarısı boşaltmış, gitmiş. Ben bunlara söyledim. Benim annem bunu iki büklüm zor şartlarda topluyoruz. Burası Karadeniz'in geçim kaynağı. Yani fındık. Fındıktan başka bir insanların geçim kaynağı yok. Evet. Ve Eylül ayına bırakmak istiyorlar bu ödemeleri. Onun da bir kesinliği yok. Hadi sözleşmeyi imzaladık. Eylül ayı geldi. Eylül ayında ne olacak? Buradaki fındık fabrikasıydı, çalışanlar vardı. Onların paralarını da vermediler çalışanların.
5 ay önce, 5 ay önce verdik buraya fındığı. Bekliyoruz. Şu gün veririm, bugün veririm, şu gün veririm, bugün veririm. Bizi egiyor yani. 500 kilo. Yani gene yüzün üzerinde. Avukat gönderiyor buraya. O da bizle anlaşıyor. Buradaki şeyleri, makinaları gece yarısı aldı kaçtı buralardan. Başka yerde dükkan açtı. Madem paran yok, orada nasıl dükkan açıyorsun? Madem paran yok, avukat nasıl tutuyorsun? Basıncılar geliyor içeri, onları konuşturmuyor. Onların çekmelerini istemiyor. Niye çektirmiyorsun? Boyaları çıkacak meydana. Güvence yok. Herhangi bir şey yok.
Eşin dostun fındığını aldım getirdim verdim ona. Ha paramı onlardan, eşimin dostumun parasını ödettirdim. Fakat kendi fındığıma sıra gelince samimiyete güvenerek samimiyetin karşılığında bizi çarptı, gitti. Kesinlikle ve kesinlikle Eylül ayına fındık parasını ödeyecekmiş. Böyle bir şey kesinlikle biz zaten kabul etmiyoruz. Hepsi etse ben etmiyorum. Burada şu anda fındık alanlar var ona. O fındıkları da el altından satıyor. Hatta bizim buradaki nasıl emanetteki fındıklarımızı sattığı gibi onları da satıyor. Tamam mı? Bizim bundan bu saatten sonra en ufak bir beklentimiz yoktur. Bu borç da Ödemez. Kesinlikle devletin bu işe el atmasını istiyoruz. Burada aşağı yukarı mazeret derken nereden baksan 7-8 trilyon milleti çarpmış.
Hocam, hocam.
40-50 tona yakın fındıktır bu. 40-50 tona yakın fındıktır bu. Bir an önce ben zaten savcılığa gereken yerlere de müracaatımı da bu saate kadar yapmamıştım ama bu saatten sonra da yapacağım. Kesinlikle taşıyacağız. Bundan hiçbir sonuç çıkmaz yani. Çünkü bir bizi dolandırmadı.
9. ayın 18'inde verdim. Bir hafta sonra alırsın. Abi bir hafta sonra alırsın. Abi 10 gün sonra alırsın. Abi ay başı gelsin. Abi fındık yükselecek, karın olacak. İşte şu zaman gelsin, bu zaman gelsin, bu zamana kadar bekledik. Mağdur olduk. Benim sakat çocuğum var. %83 sakat çocuğum var. Ben çocuğumun ilaçlarını arkadaşlarımdan borç para alarak gittim aldım. O şekilde mağduriyetim var. Burada fabrika olunca güvendik. Tanımıyorum, bilmiyorum. Ben Vakfıkebir'den. Fabrika olduğu için güvendik, verdik, teslim ettik. Bir hafta sonra dediler, biz de insanız. Gittik, dinledik, gittik. Yanıldık, düştük. Sonuç işte bu zamana kadar geldik. Şimdi de bizden 6 ay, 7 ay sonra gün istiyorlar. Avukat göndermiş buraya, gün istiyor. Bu da olacak değil geliyor bana.